Bundan sonra her hafta gösterime giren yeni filmleri kısa kısa tanıtacağız. Bu bölümün adı kısa kısa ve ön bilgi niteliği taşımakta olup haftalık rutini sinema olan insanların seçeceği film konusunda yardımcı olmaktır. İlk film Sessiz Gece, Kanlı Gece'den başlayalım. Çocukken Noel Baba kostümü giymiş bir adam tarafından anne ve babasının öldürülmesine tanık olan bir adamın hikayesini konu ediniyor. Billy'nin Noel'le ilgili pek de güzel çocukluk anıları olmadığını söylemek yerinde olur. Billy'nin bu travmanın üstesinden gelemediği de söylenebilir. Tam tersine Aralık ayı başlar başlamaz korku ve dehşet yaymaya ve kendi görüşüne göre tüm yaramazları adalete teslim etmeye koyulur. Filmin senaryo yazarlığı ve yönetmenliğini Mike P. Nelson yapmış. Başrollerinde Rohan Campbell, Ruby Modi'nin oynadığı gerilim ve korku türündeki film bir saat otuz altı dakikalık süreye sahip. Bu yılın yerli hiti olacağını düşündüğüm aylardır sinemalarda reklamı yapılan Disko, istihbarat teşkilatından uzaklaştırılan Ajan Ertan ile onun mesleğini öğrenen Zafer'in hikayesini anlatıyor. bir saat kırk bir dakikalık filmin yönetmeni, ticari sinemanın da başarılı isimlerinden Ömer Faruk Sorak. Giray Altınok ve Kerem Özdağ'ın başrollerini paylaştığı filmin senaryo yazarları da aynı zamanda kendileri. Muhteşem Marty, Amerikan masa tenisi şampiyonu Marty Reisman'ın hikayesini konu ediniyor. Ayakkabı satıcısı Marty Mauser, dünya tenisi şampiyonasını kazanmayı ve kendisini zaten büyük sporcular arasında saydığı yere yerleşmeyi hayal etmektedir. Filmin senaryo yazarı ve yönetmeni Josh Safdie, kardeşi Benny Safdie'nin birkaç ay önce vizyona giren filmi Dövüş Efsanesi gibi biyografik bir spor filmi yapmış. Timothée Chalamet, Gwyneth Paltrow gibi iki önemli oyuncusu var. Süresi ise iki saat yirmi dokuz dakika. Ne kadar sürükleyici bir biyografi olacak bilinmez. Maşa ile Koca Ayıcıklar Rus yapımı yarı animasyon filmi. Rusya'nın Pamuk Prensesi de denebilir. Malum Rusya olduğu için hayvanlar aleminde ayılar onlar için önemli. Konusu kısaca Maşa'nın erkek kardeşi Vanya ormanda yaşanan sihirli bir olay sonucunda sevimli bir keçiye dönüşür. Kardeşini kurtarmaya kararlı olan Maşa, ormanın kötü niyetli cadısı Kikimora'nın büyüsünü bozmak için çocukluğundan beri bildiği masal kahramanları olan üç ayıyla birlikte güçlerini birleştirir. Aile, fantastik komedi macera türünde olan film bir saat on dokuz dakikalık süresiyle altı yaş ve üzeri izleyici kitlesi için uygun bulunmuş durumda. Bir Disney animasyon kalitesinde görünmediği kesin. Türk çocuk izleyicisinin ne kadar rağbet edeceğini bilemiyoruz. Lumi'nin Kayıp Yumurtası. Dünyada hayatta kalan son dinozor Lumi, türünü sevdirebilecek tek yumurtasını kaybettiğinde cesur ve yüreği temiz bir çocuk olan Can'la beklenmedik bir arkadaşlık kurar. Umudunu yeniden yeşertmek için bu ikili türlü tehlikelerle dolu zorlu bir serüvene atılır. Bu yerli animasyonun senaryosu Oksana Eniç'e, yönetmenliği ise Mustafa Nebi Filik'e ait. Animasyon kalitesi Rusların filmine göre biraz daha iyi duruyor.
Günümüz Tokyo'sunda geçen Kiralık Aile, yaşamına bir yön vermeye çalışan Amerikalı bir oyuncunun Japonya'daki bir kiralık aile şirketinde işe girmesiyle şekillenen alışılmadık bir öyküyü anlatıyor. Farklı insanların hayatlarına çeşitli roller aracılığıyla dahil olan kahraman zamanla oyun ile gerçek arasındaki sınırların silikleştiğini fark eder ve hiç beklemediği bağlar kurar. Bu süreç onun ahlaki çizgilerini sorgulamasına, aidiyet kavramını yeniden düşünmesine ve insan ilişkilerinin sessiz ama derin etkisini keşfetmesine yol açar. bir saat elli dakika süresi olan film dram komedi türünde. Yönetmen ve senarist Mitsuyo Miyazaki. Oyuncular Brendan Fraser ve Mari Yamamoto. Babil-i Cin iki bir diğer gösterime giren film. Açıkçası konusuna değinmeye gerek duymadığım bir yapım. Yalnızca şu yorumu getirebilirim. iki bin yirmi iki yılında gösterime giren Babil-i Cin filminin neden devamı yapıldı anlamış değilim. Seyircinin sevdiği bir kült korku mu? Hayır değil. Çok gişe yapmış mı? Gene hayır. İki haftada Türkiye'de toplam on iki bin kişi izlemiş. O halde neden devamı var? İlk filme göre tamamen yönetmen, senaryo ve oyuncu kadrosu değişmiş durumda. bir saat on dakika boyunca Flash T V kalitesinde bir gerçek kesit korku filmi izlemek isteyenler için sinemalarda yerini alıyor. Ve son olarak Çin menşei Harika Kanatlar, Okyanusun Merkezine Yolculuk. Kendini okyanusun merkezinde akıl almaz bir su altı macerasının içinde bulan denizaltı Koma'nın hikayesini konu ediniyor. altı yaş altı izleyici kitlesi aile eşliğinde izleyebileceği film, bu hafta gösterime giren filmler arasında en düşük I M D B kullanıcı puanı aldığını belirteyim. Benim tavsiyem bu filmler arasında Muhteşem Marty ve Kiralık Aile. Şimdiden iyi seyirler.